15 Temmuz münasebetiyle düzenlenmiş bir turnuva bu. O yüzden bu turnuvanın kaybedeni yok. Bugün dostluk kazandı. Gençlerimiz şehitlerimizi, gazilerimizi anmak için bu müsabakaları gerçekleştirdiler. Anlamlı bir günde anlamlı bir müsabakaya çıktılar. Hepsi kazandılar. Onlar milli şuurla, milli bilinçle çıktılar bugün sahaya. Aileleri de yine aynı bilinçle onlara eşlik ettiler. Çubuk'tan, Ankara merkezden, Solfasol'dan ilçemize gelen ailelerimiz de var. Ben onlara da tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. Gençlerimizi spora teşvik etmek her zaman çok önemli. Geleceğin Arda Güler'leri niye buradan çıkmasın? 15 Temmuz'da vatanımızı, bayrağımızı korumak için toprağa düşmüş tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. 15 Temmuz gazilerimize de yine şükranlarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz ilçemize. Çocuklar, hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Bir ölünce bin birden şehitler bizi.
Kıymetli aileler, sevgili gençler, 15 Temmuz'un seneyi devriyesinde Akyurt'umuzda böyle bir etkinliğin yapılmış olmasından ben de çok büyük bir onur ve gurur duyuyorum.
medyaankara.com.